Efendim?
Hüsamettin Tekin'i öldürmüşler Emir.
Bence bu Seyhan'ın işi.
O sözünü ettiği belgeleri alabilmiş miydik?
Hayır işte henüz alamamıştık. Ya nasıl Seyhan Demir'le Hüsamettin'i aynı cezaevine gönderirler bunlar ya?
Kızma Emir, sakin ol. Önümüze bakacağız. Ne yapabiliriz şimdi? Yani Seyhan'ın bu işi yaptığını ortaya çıkarmamız gerekiyor.
Ya Seyhan'ı olay esnasında mutlaka birileri görmüştür ama konuşurlar mı?
Ama Seyhan'ın işlediği suça tanık olan hiç kimse kolay kolay konuşmaz. Şöyle yapacağız. Seyhan'ın yerinin değiştirilmesi için bir yazı yazacağız. Sonra Seyhan'ın koğuşuna girip oradaki insanlarla, arkadaşlarıyla konuşmaya çalışacağız. Belki onlardan biri öter.
Tamam efendim. O zaman ben hemen ilgileniyorum.
Vay! Hakkı ağam gelmiş, hoş gelmiş.
Sağ ol yeğenim, sen çık.
Tatlı mı getirdin bana? Helal. Bak, eğer o pisliği temizledim diye getirdiysen, şimdiden söyleyeyim çok temiz gitmedi. Ayak yolunu halletmek zorunda kaldım.
He. Bizim işlerde böyledir işte Seyhan. Biri gammazcılık yaptı mı önünde sonunda cezasını bulur. Hüsam da abin gibi belasını buldu.
Merak etme aga. Ben kimseyi satmam. Ben satacak olsaydım bugün burada olmazdım. Bana gammazlık dersin. Sen şimdi boş ver onu da. Plan ne? Nasıl kaçırıyorsun beni?
Şimdi dur bir düşünelim. Şimdi ben diyorum ki sen şimdi beni çiğneyip arkamdan abiyle iş çevirdin. Sonra başın dara düşünce de benden yardım istiyorsun, öyle mi?
Bu oyun bitiyor aga. Dışarıda tek bir can var. Onu da beni buradan çıkarana vereceğim. Ama ben burada kendi başıma çıkarsam seni de, Yiğido'yu da, savcıyı da, sizin alayınızı gömerim aga.
Sen istersen bir abini ara, ha? Belki sana bir faydası olur. Tabii buradan ulaşabilirsin. He. Baklavayı bitirmekte acele etme. Sonra burada tadını unutacaksın.
Derya'm ne yapıyorsun Allah aşkına? Ben sana pastaya dokunma demedim mi? Kendine eziyet ediyorsun.
Ay ne eziyeti ayol? Pastacıyım ben. İşim bu benim. Bu da alelade bir pasta.
Sen şu an durumu kabullenmek için Selim'in düğün pastasını yapıyorsun. Öyle alelade bir pasta değil bu. Kendine bundan büyük eziyet mi olur? Ver Allah aşkına şunu ben hallederim.
Ah sen de abartınca abartıyorsun ha vallahi. Nikah şahidiyim ben. Pastaya gelinceye kadar ooo. Gittik istedik kız.
Selam, kolay gelsin Neriman abla. Ne haber Kübra?
Sağ olun kızlar. Aa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Ben 1 kilo kurabiye alacağım.
Tamam. Un kurabiyesi vereyim mi? Gel bak istersen.
Ne haber Derya?
İyilik senden.
İyi valla. Ne giyiyorsun düğünde?
Daha karar vermedim niye?
Hadi hadi, nikah şahidiymişsin. Kesin tuvalete gidip diktiriyorsundur sen.
Yok ben gelinlik diktiriyorum. Bizzat gelinlik giyeceğim.
Biz bu Selim'in kıymetini bilememişiz. Çocuğa yok it kopuk, yok serseri dedik. Vallahi gül gibi kızı aldı. Yuva kuruyorlar şu an.
E ne diyelim? İnşallah ehlileşir de üzmez kızı değil mi?
Ay vallahi kız parmağında oynatıyor resmen Selim'i. Biz bunlardan yıldırım nikah beklerken resmen yıldırım düğünü yapıyorlar.
Buyurun. Afiyet olsun.
Çoktandır da mahallede düğün olmuyordu. Akşam olsa da bir güzel kurtlarımızı döksek şöyle.
Senin oynamayla kurtların dökülür mü kız? Ha? Duyan da sen evleniyorsun zannedecek. Hayır ne oluyor bu evlilikte anlamıyorum yani. Ne oluyor? Evlenince ne oluyor? Boyun mu uzuyor? Evlilikte evlilik. Yan yana geldiğiniz zaman kocadan başka bir şey konuşmuyorsunuz arkadaş ya. Ne evlilikmiş ya?
Haydi kızlar afiyet olsun size. Ay iyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Yine bekleriz. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım sağ ol. Yine gel. Hadi.
Güle güle.
Hadi.
Kuaföre gidiyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.